Issız bu sokaklarda yürüyorum bir başıma, yoksun artık sen yanımda, yalnızım valla. Kalbimden ben atamadım gözlerin, bak hep aklımda, özlüyorum ben hep seni, hasretim sana. Gülümserdin sen hep bana, çok severdin beni ama ne oldu yar şimdi sana, yoksun yanımda. Gönlüm şimdi darmadağın, resimlerin başucumda, bıraktın beni bir başıma yalnızlığımla. Hani beni çok severdin, kırmazdın hiç, hep öperdin, elimden tutup gezdirirdin, sevdiğim derdin. Sensiz nefes alamam ben, her yanımda beynimde sen, çok özledim seni, bilsen çıkıp da gelsen. Gökyüzüne bakıyorum, yıldızlar kadar parlak idin sen, benim tek dileğimdin, kayıp da gittin. Geçen güzel o günleri düşünmedin sen, sevdiğim sevmemişsin sen hiç beni, yüzünden belli. Sözlenecektik.